Şu anda bir hastalık hissediyoruz. Sarı bir yuvarlak yuvarlak sararmalar oldu ve günden güne çoğalıyor. Bunu, buna bir çare arıyoruz. Çok ufak başladı ve günden güne çoğaldı. Bunun için bir ilaç mı olur, gübre mi olur artık ne gerekiyorsa bunu yapmamız lazım. Ya bu köke şey olursa tamamen gidecek yani. Arpalar tamamen gider. Ama kuruma falan yapmasa bir şey olmaz inşallah. Bu bir hafta bayağı on on beş gün oldu başlayalı. Yalnız başla, başlangıç çok ufaktı. Oyum oyumdu ve günden güne çoğaldı.
iki bin yirmi iki mahsullerimizin çimlenme olan olayı çok güzel. Yağışların sağanak şeklinde geçmesi, geçen yılki yaşamış olduğumuz e, çim bitmeme, kardeşleme yapmama olayları bu sene yok. yüzde yüze diyebiliriz çim bitmemesi, bitmesini. Ama tabii ki havaların çok e, bir anda soğuyup bir anda ısınması, bir de ılımlı geçmesi e, arpalarda hızlı büyümeye yol açtı. Bunun yanı başında tabii bu şeyle beraber e, hastalık belirdi. Son bir haftadır aşağı yukarı bu bölgemizde. Geçen hafta Tarım İlçe Müdürlüğümüzde ziraat mühendislerimizin gelip de e, yapmış olduğu çalışmada önce bir tohumun e, tohum cinsinden e, gerçekleştiği düşünüldü. Ve şu anda tabii ki baktığımız vakitler açık ve net olarak e, yeterli gübrelememe. Yani bizim toprak altı D A P dediğimiz gübreyi atamadı çok üreticimiz. Hayvan gübresiyle veyahut da belirli bir noktalarda şimdi şu görmüş olduğumuz tarlada e, D A P gübresinin olmadığı söyleniyor. Şimdi bu zaten başlı başına birinci sorunumuz bu oluyor. Bunun arkasında da tabii saatten sonra da üst gübreler olsun, e, ilaçlama olsun. Çünkü bu hastalık için yapılması gereken bir çalışma olacak. Ama geçen haftadan bu tarafa baktığımızda biz geçen hafta geldiğimizde yüzde ellidi neredeyse biraz daha çoğalmış bu. Bu e, verimi düşüreceğini anlatıyor şu anda gördüğümüz kadarıyla. Tabii ki sonuç olarak ne yapılabilecek bilmiyoruz. Ama bizim asıl sorunumuz gübre.
ilaç, bunları bizim üreticimiz şu anda ekimini yapmış, her şeyi görevini yapmış. Şu anda gübrede, üst gübreye geçtiğimiz vakitler üre gübresi, üreticimizin atması gereken gübre şu anda on dört liralarda. Bu gübre fiyatlarla bizim üreticimiz bu mahsulüne gübresini atamayacak. Bizim acil önlem olarak yüzde elli üreticinin gübresini desteklememiz lazım. D A P gübresi, alt gübresi geçti. Üstteki yaprak gübresine vari bu desteği vermemiz lazım. Ancak bu şekilde tabii ki ileriki günlerde hava şartlarına göre e, ne şekilde işte e, bir düzenleme olur, güzel dönüş olur, onu bilemeyeceğiz tabii. Ama en büyük sorun e, toprak kendini doyurması, mahsul kendini alması. Büyük şu anki sıkıntılar bunlar.